Evet, Horizon Zero Dawn'un 18. bölümüne karşınızdayız. İyi seyirler şimdiden. İnşallah geçeceğiz. Bu tür şeyleri kullanmayı deniyorum. Deneyeceğim. Bu tür şeyleri kullanmayı deneyeceğim. Varilleri kullanmayı deneyeceğim. Yakılı sensin kanka. Bakalım varillerle ne kadar iş yapabileceğiz. Varil var mı orada varil? Yok. Yaptı. Şu arkadaşları temizleyelim şuradan. Adamı sapladım yani. Bunun şu arkadaşı da alalım. Bu yaratığı buraya çekmem lazım. Şuraya gelirse bir şeyler yapacağım çünkü. Gel buraya. Bir de bunu buraya saplasam gelir mi ki? Gelirse patlatırız çünkü. Gelecek mi acaba buraya? Gel buraya buraya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ebenin nikahı. Arkadan yedim ya. Bu zorda oynamanın getirdiği zorluk sanırsam. Normalde normal ayarlar var. Bu zorda oynuyoruz şu an. Şu hemen makine gelmeden şu adamların çoğunu halletmemiz lazım. Özellikle şunları.
Tamam, o da bende. Şimdi bu arkadaş kaldı. Bu arkadaşı kendime çekebilir miyim ki? Acaba agro diye bir şey var mı acaba? Ebenin nikahı be kankam. Ben alev top atacak zannettim. Gitti şey attı manyak.
There! Watcher!
Hemen şu. Şimdi envanterde ne vardı? Bizim sapan atıcı vardı. Ya çıldırtacak şunun erken atakları ya. Bizim halk komple bayılmış bu arada. Çok güçlü aga. Hakikaten çok güçlü reis.
Şerefsiz bizimkileri yatırmadan bir avlayalım onları. Sürekli birlik gelmeye devam ediyor. Hoş geldin. Bir silah değiştirmemiz lazım. Şunu alacağız. Hadi alırız bunu ya. Ulan! Yemin son anda kurtuldu. Aa, öldü. Güzel. Çok uğraştırdı.
All Mother, look upon our victory.
Ateş etmeden önce kabarıyor ya. Dikkat etmedim.
A debt of blood is paid.
Zor modda oynadığım için zorladı. Bir de YouTube.
Remember this day, brave Nora.
O drop giriyor.
From your lips to the goddess's ears.
Droplanıyoruz.
Yes, remember it.
Niye droplanıyoruz? Droplandık. İndirmem yapıyor oyun. Yok, bir indirmemiz de yok. Server gitti herhalde. Toparlamasını bekliyorum. Telefonu update mi atıyor diyeceğim.
Düzeldi mi? Server büyük ihtimalle. Toparladık mı? Eyvallah Tuki, sağ olasın. Ben seni hiç hatırlamıyorum chatte ya. 2021 7. ayda takip etmişsin. Eyvallah. Tamam, düzeldik, geldik galiba. Devam ediyorum kaldığımız yerden.
Be ready to leave this place. Let your spears and arrows rest in the bodies of the fallen.
Hoş geldin tekrardan.
They are tainted, like these ruins.
It's over. They won't be able to kill again.
It is done.
Çok zorladı bu arada hakikaten ya.
The killers, this collection, they're all parts of the mystery I'm chasing. Where the trail leads, I go.
Çok zorladı bu arada. Aa, 16 olduk. Çok iyi. 16'da şey açabiliyoruz. Bu neymiş? Güçlü vuruş. Ha, bak bu önemli mesela. Hepsini güçlendiriyor. Bu değil de bana şu lazım. Gizlilik de önemli. Aşağıdan vurabilmek önemli gizlilikte. Hemen bir lootlayalım burayı. Hoş geldin tekrardan diyelim o zaman. Zor modda oynuyorum, o biraz şey. Aslında kıyafet de değiştirebilirdim. Kıyafet, gizlilik kıyafeti vardı üzerimde. Muhafız giyip defansımı da arttırabilirdim. O da benim hatam oldu. O da benim aklıma gelmedi mesela. Bayağı güzel katliam çıkarttık ama. Ya oyunun bir tek silah kıyaslama tarafı zayıf.
These will keep.
O tarafı çözebilsem çok rahat olacak da o tarafı bir türlü çözemiyorum. Şurada var.
Şu an başka yok. Burayı komple temizledik. Şuraya bakalım ama yine de. Benim mesela yavaşlatma modum varmış. Ben de bilmiyordum bunu. Yeni fark ettim ben de. Doluyor mu kendi kendine? Evet doluyor. Evet. Böyle bir modum olduğunu bilmiyordum bu arada. Açmışım. Kaçırmışım demek ki. Bu sayede hassas noktalarına vurabiliriz mesela. Zorda oynamak ayrı zevk verdi ama ya. Fena değildi. Güzel tat verdi. Silahlarımı bir tık geniş şey arttırmam lazım sanırsam. Evet çıkamıyoruz oradan. Muhtemel ki silahlarım düşük kaldı. Bu ne lan? 1500 metre ne abi? 1500 metre kim gidecek oraya? Kolay modda açsaydım çok rahat olurdu bizim için de. Zor modda açtığım için bizi patlattı muhtemel. Bir de bizim güzel bir silah yenilenmesi falan yapmam lazım da o oyunun o daha o kısmını çözemedim. Hala yani girişmekten bile çekiniyorum abi. Çünkü o kısım gerçekten bir tık sıkıntılı duruyor ya. Şöyle belki yenileyelim. Ha yenilenmiştir. Oo.
Bu ne işe yarıyor ben bunu anlamadım. Deyince patlıyorlar mı? Evet, dalgalayınca patlıyorlar. Benim hatam. Ya. Çıldırmalık ya. Öyle bir yerde kaldı ki karakter. Oha, FPS niye bu kadar düştü? Tam büyükleri şimdi. Bir de şey de etkiliyor. 4 tane silah kullanabilmek sadece, o da yoruyor bir tık. Özellik iyiymiş ama ya. Bunu kullanmak lazım. Görev çok uzak ya. Görev hakikaten bayağı uzak bu arada. Bir şey de şunu tokat manyağı yapalım. Tek mi bu? Dinamik ya burası.
Şüphelendiler ama sağladı.
Stay out of their way for now.
Öyle tespit edebiliyormuş. Ebenin nikah. Ooo. Üçüncü kütle senin tam üstünden geçiyor yön değiştirmezse. Üçüncü kütle mi? Abi 32. Ha şey, ben oyunla alakalı düşünüyorum. Kardan bahsediyorsun. İlk büyüklendiğinde de oyun sıçıyor FPS konsola, sonradan toparlıyor.
I'll tuck that away.
Burada grafikleri muazzam duruyor. Bilmiyorum yayına size ne kadar yansıtabiliyorum ama grafikleri gerçekten oyunun muazzam gözüküyor. Gelsin bakalım. Gelsin ya. Kar iyidir aga. Bakın bu sefer alacağım oğlum size. 1, 2, 3, 4. Oha, hepsi birden şüphelendi. Ebenin nikah kanka.
Çok hasar vurmuyor bu arada.
That's it. Already gone.
Oy yukarıdan. Ay teker mi yedi? Güzel. Güzel kaldık. Güzel. Bu yetenek bayağı iyiymiş bu arada ya. Tam kullanabilirsem. Bayağı güzel aslında da. Normalde hacklemeye çalışıyorum ama hackleyemiyorum. Hackleyebilsem binek olarak kullanacağım. O ne? Epik bir şey var orada. Bu arada birazcık loot basalım. Dünyası güzel ama ben GoW'da da bu muhabbetten biraz sıkıntı. Build yap yani. Build'i çok abartmışlar. O ne oğlum? 10 taş kafa. Güzel bir lootumuz var sanki. Acaba binebiliyor muyuz? Ekleyebiliyor muyuz yani daha doğrusu? Onu ekleyebiliyoruz. Oha! Güzel. Çok OP olur bu. Bundan bayağı kaliteli loot atar.
Could be anything in the trees. Ears sharp,
Sakin kızım. Güzel. Bunu da ekledik. Şimdi gözcü geliyor. Gelemiyor. Yok, ona hiç girişmeyelim. Ya da girişsek mi ki ya? Şu arkadaşa ne diyorsunuz? Çok zorluyor ya. Hiç girişmeyelim ona. Çok zorluyor go. Ay. Sniper kolok. Topuk.
I need this.
Ananı avradını. Rahatlama. Düz vuruşu. Oha. O hasar ne peki? Ananı avradı topuk. Karşı yayında oyunu ben de aldım. Türkçemi nereden buldum? Türkçemi şeyde bulunmakta. Enemus'ta. Anemus onda işte.
Let's see you catch us.
Rica ederim. Oha, bana vurdu. Gel tamir edeceğim seni.
Now they're hunting me.
Ana görev yerine gidelim. Bir bineğimiz güzel oldu ya. İşimize yarar bu binek.
Selamun aleyküm. Ölmedi mi? Oo, kapışacağız. Gere gere tekme atıyor ya bir de. Ananı. Aa, savaşıyor. Oha, bunu bilmiyordu. Savaştığını bilmiyordu. Vur oğlum. Ya oğlum düzgün vursana. Oğlum bak gel, eğiteceğim seni gel. Al şuna. Adamsın lan sen. Yalnız bayağı malzeme gidiyor ha tamire. Paralı evet. Evet. O zaman bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ne yapıyorsunuz? Kendinize cici bakıyorsunuz. Bay bay.